Herkese merhaba. Bugün Japon pankeki dorayaki yapacağız arkadaşlar. Pankeki zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Biz bugün küçük birkaç dokunuşla pankeki lezzetli hale getireceğiz. Değişik ve güzel bir tarif olacak. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hadi başlayalım. Karıştırma kabına iki tane yumurta kırıyorum. dört yemek kaşığı şeker ve bir yemek kaşığı balı ekliyorum. Yarım çay kaşığı vanilya da ekledikten sonra bu malzemelerin hepsini tel çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Unumu eleyerek koyacağım. dokuz yemek kaşığı unum var, yaklaşık doksan gram civarında. Güzelce unumu eliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kabartma tozu ekliyorum. iki yemek kaşığı da su ekliyorum. Şimdi hamurun kıvamına bakacağız arkadaşlar. Duruma göre su ekleyebiliriz. Çünkü biraz akışkan bir hamur olması gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi daha katı. O yüzden su eklemeye devam ediyorum. Ben size sonunda ne kadar su eklediğimi söyleyeceğim. Daha biraz daha açmamız gerekecek bu hamuru. Kıvamı iyi ama az daha su lazım. Ben toplamda yarım çay bardağı kadar su ekledim arkadaşlar. Tabi azar azar. Şimdi hamurun üstünü streç filmle kapatıyorum. Bir on dakika dinlendireceğiz. Ondan sonra pankeklerimizi pişirmeye başlayacağız. on dakika sonunda gördüğünüz gibi hamurun üstü göz göz olmuş, kabarcıklar var. Bu kıvamının çok güzel olduğunu gösteriyor. Artık pankeklerimizi yapmaya başlayabiliriz. Tavayı ocağa alıyorum. En kısık ateşte olması gerekiyor arkadaşlar. Burası önemli. Yoksa dışı pişer, içi çiğ kalır. Pankekimizi tavaya döküyoruz. Çok büyük yapmayın. Çünkü daha sonra iki tanesini üst üste koyacağız. Evet, şimdi pişmesini bekleyeceğim. Üzeri göz göz olunca bu çevirmemiz gerektiği anlamına geliyor. Pankekimizi çeviriyoruz. Bir dakika bekledikten sonra pankeki tavadan alabiliriz. Hepsini bu şekilde pişireceğim. Dorayaki'de normalde pankekin üzerine haşlanmış kırmızı fasulye yani e, Meksika fasulyesi püresi sürülüyor arkadaşlar. Fakat ben Nutella tercih ettim. Siz istediğinizi e, sürebilirsiniz. Sürdükten sonra ikinci pankeki üzerine kapatıyorum. Uçlarını bastırıyorum. Zaten hemen kolay bir şekilde yapışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ve pankekim hazır. Şimdi size bir bıçakla kesip içini de göstereceğim. Hamurunun ne kadar güzel piştiğini görün diye. Bugün birlikte Japon pankeki olarak bilinen tarifi yaptık arkadaşlar. Gerçekten pankek büyük küçük demeden herkesin çok sevdiği bir lezzet. Umarım siz de bu tarifi beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.